Coşkun bir sipariş vermişsin. Reha Bey bunu yapmış ve getirmiş ama Reha Bey çıktı. Değil mi? Stüdyoda değil şimdi, çıktı. Ama senin siparişini geçir, getirmiş.
Evet.
Yine de biz teşekkür ediyoruz kendisine.
Teşekkürlerimi iletiyorum.
Evet.
Ankara'da. Bir kocaman alkış alalım mı ilk önce?
Evet.
Ankara'da Sönmez Müzik. Benim yıllardır ben beş yaşından beri bağlama çalıyorum. Yaşım söylemeyecektim ama mecbur artık mesleğimi, asıl mesleğimi elime aldığım için söyleyeceğim. otuz iki yaşındayım.
Tabii.
Allah cemi cümlemize de uzun ömür versin.
Yolun yarısına geldi. <laughs>
Heh. Ben yirmi yıldır Ankara'da bir müzik evi biliyorum. O da Sönmez Müzik Evi. Reha Bey'e siparişimi verdim.
Reha Bey'in sazlarını çalıyorsun hep, he?
Hep Reha Bey'in kasetlerimde, albümlerimde hep onun bağlamasını çaldım ve aynı zamanda Reha Bey inşallah sponsorum oluyor.
Aa. Aa, iyi iyi.
Reha Bey'e ve Sönmez Müzik adına buradan kocaman alkış alabilir miyim?
Bir şey söyleyeceğim. Hep Reha Bey'in sazlarını çaldın.
Tabii.
Hmm.
Hep Reha Bey'in sazlarını çaldım.
Ama güzel, güzel saz yapmış.
Albümlerimde ve yeni gireceğim albümde yine Reha Bey'in albüm e, sazlarını kullanacağım.
Hmm.